Herkese selam millet, bugün sizlerle birlikte zorlayıcı modda oyun oynayacağız. Yani zorlayıcı modda oynayacağız. Bu kapalı zaten, bonus sandık falan hepsi kapalı. Zor bir oyun. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun ilk bölümü. Ne diyorlar buna? Ne diyorlar? Selma ablam da yanımda bu arada. Ne diyorlar ki? Ben de bilmiyorum. Ya biliyorum ama hatırlamıyorum. Hardcore Survival. Aynen. Aynen. Evet, adı Hardcore Survival. Evet. Gördüğünüz gibi canlarımız da böyle gözüküyor. Texture pack'le. Şimdi her zamanki gibi klasik Minecraft başlangıcı. Ağaç kazmak. La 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 la. Bol ağaçlı bir yere geldik. Şansımıza. Yalnız multiplayer server'da değilim ama oyun kasıyor. İşe bakar mısın? Vay anasını. Neyse. Burada seri önerilerinde bulunmayı unutmayın. Seri önerilerinde bulunursanız. Hem bu video böyle serileri çekmek zaten kolay oluyor. Diğer şeyleri çekmek zor oluyor. La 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 la. Evet. Bir tane daha kazalım. Sonra balta yapacağım. Belki şeyi de eklerim. Arda da gelir şeye, bu seriye Arda da gelebilir. Olabilir yani. Arda ile birlikte de çekebilirim bu videoyu. Yani bu seriyi daha doğrusu. Seriyi Arda ile birlikte de çeksem güzel olur. Ama bakacağız. Yani hıyar da çıkabilir ama bilemiyorum yani. Bok da çıkabilir. Güvenemiyorum. İnternetten aldım sonuçta. Ya öf, sen baba. Tövbe estağfurullah. Starbucks'ın kahvelerini tatlandırıcı olarak fil boku kullanıyorlarmış beyler. Değil mi? Belki içmem bunlar. Fil boku çok hoşdur ama benim. <laughs> Evet, bayağı bir de odunlu bir şeymiş. Maşallah, subhanallah. <laughs> Evet, kazmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şöyle. Oy, hayatım boyunca şunu kazdım ya. Bayağı. Bir ev yapacak kadar odunumuz olur herhalde. Bu kadar yeter. Gerekirse daha fazla alırım zaten. Şöyle deniz kenarında yapmak istiyorum evi. Deniz kenarında evleri severim. Çünkü daha hoşdur. Acaba texture pack'ten çıkarsam o zaman kasacak mı? Bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim. Tamam. Belki burayı keserim.
Evet arkadaşlar, video kestiysem şu anda devam ediyorum. Büyük ihtimal keserim. Keserim onu o kısmı. Şöyle pek bir farkı olmadı ama yapacak bir şey yok. Evet şöyle. Yok yok, oraya yapacağım da şuraya yapacağım. Şöyle koyayım şunu. Şöyle bir cam da yapalım eve. Ama kazma da yapmamız lazım o zaman. Kazma yapalım. Taş kazalım. Ki odun diyorum. Şeyimiz olsun. Neydi adı? Fırınımız olsun. Fırınla yapıyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Video durdu. Böyle birleştireceğim videoları. Sen bir iki saattir gelemedin. Bir iki saattir gelemedin. Gelemedin sen. Geber. Heh. Yazıktır, günahtır ya adama. Gebertelim de rahatlasın. Yer yok bilgisayarımda fazla, onun için bir sıkıntı var. Yemeğimiz de yedekte de yemeğimiz bulunması gerekiyor. Şöyle bir chest yapayım. İtemlerimi yedekleyeyim. Şöyle. Evet. Evet. Tamam, güzel. Şu spider'ı da öldüreyim. Rahatlayalım biraz ya. Bu hıyarlardan korkuyorum gerçekten de. Şöyle şunları da şey yapacağım. Tarla falan hepsini yapacağım. Evet. Şöyle ipini de alayım. İp lazım. Ok yapmamız ve olta. En önemlisi olta yapmamız için. Bir tane spider bulalım. Onu öldürelim. Olta yapalım. Balık tutarız abi. Yemek sıkıntımız pek kalmaz. Kalır ama yine de az kalır. Şöyle şunun, elimde şununla dolaşayım da kırmam gerekirse bir şeyler. Bu arada bu duyuru videosunda koyduğum o sorunu çözüldü arkadaşlar. Yiğit'miş. Kusura bakma Yiğit, ben de başka birisi sanmıştım. Sen kullansan bir şey olmaz. Senin mikrofonun kötü olduğu için anlayamadım pek. Kusura bakma yani. Tekrar söylüyorum. Buradan. Şimdi bir spider bulamadım. Ama inek buldum. İnek, inek. Evet, inek. İnek çok iyidir. İnek. İnek, iki tane inek buldum. Yalnız ineğe block hit yapıyorum. İneğe block hit yapmak OP.
Arkadaki ineği de öldüreceğim. Bak. Aa, zombi. Zombi. Hayatımı bozma. Hayatımı bozma. Hayatıma girdiğin andan itibaren senden nefret ediyorum. Hep senden nefret ettim, tamam mı? Tamam. Tamam dedi bak. Duydunuz. Düş. Eyvallah. Eyvallah, itemlerini bana bırakmış. 4 tane de şeyimiz var. Evet, şurada bir şeyler var mı? Biraz etrafı tanıyalım isterseniz. Koyunumuz da var. Hemen koyuna gidelim. Koyun çok önemli. Yatak yapmamız gerçekten lazım. Yoksa her akşam böyle salak gibi evimizde oturacağız. Aslında oturmamıza gerek yok. Zombiler ölecek halimiz yok ya. <laughs> Çok komik olurdu. Ya zaten öleceksek zombiler öleceğiz de. Evet, 2 tane buldum yün. Bakalım daha kaç tane lazım. Evet, artık inek eti de çıkıyor. Ay, koyun eti. Çok seviyorum ya. Bu 1.8 çok güzel oldu ya. Gerçekten de çok güzel oldu. Vay, bir sürü squid. Koyundan et çıkıyor. <laughs> Kurban kesiyoruz. <laughs> Mantıklı bir şey. Doğru, zaten bunun başta yapılması lazımdı ama 1.8'de geldi. Ne olacak, bir şey olmaz. Şöyle bir koyun falan arayalım. Var mı koyun? Koyun. Koyun bana lazımsın. Koyun dayı. Evet, bir tane inek. Zombi var. Bana spider lazım. İnek. İneğe gidelim. Ondan sonra da buluruz bir şekilde. Sen gelsene bana. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Sen gel hele. Evet, kılıcımız da kırıldı. Şimdi neyle keseceğiz diye sorarsanız baltayla keseceğiz. Bayağı bir var. Oo, yapma. Yapma yapma yapma. Yapma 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 yapma. Evet, işte en çok korktuğum şey başıma geldi. En çok korktuğum şey başıma geldi. Ama bunun da üstesinden geldik. Üstesinden geldik. Evet, şöyle şurada da bayağı bir şey var. Bayağı bir inek var. Yok ya, buralar iyi. Orası iyi yani. Tam deniz kenarı falan. Spider bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum bir türlü. Artık elimle öldüreceğim. Yapabileceğim bir şey yok. İneğin yünü çıkmaz. İneğin derisi çıkar. Ki çıkıyor zaten. İneğin derisi çıkıyor. Evet, biz ailecek bilgisayar oynamayı seven bir aileyiz. Neyse, seni öldürmeyeceğim. Hiç uğraşamam. Evet, şöyle evimize de gelelim. Evimiz de buralarda bir yerlerde olmalı. Kum var zaten.
Evet, Spider'da bulamadık. Neyse artık. Başka zamana bekleyeceğiz. Şöyle kapıları yakalım bari. Yapabilecek bir şey yok. Yakabilecek yakamıyoruz. Şöyle bunları koyalım. Koyun etleri pişirelim ilk başta. Şöyle biraz da odun toplayamıyorum. Çünkü bloğum yok. Biraz odun toplamam lazım doğrusu. Zaten taş kılıç yapayım artık, kırılmasın. Şöyle böyle bayağı evimizi de tamamlayamadık. Spider gelsin aslında. Açık bırakacağım şimdilik evin üstüne. Hıçkırık tuttum. Spider gelsin de şey yapalım. Ama Spider yok ya ortalarda hiç. 10 tane de şeyimiz oldu. Bir chest plate yaparız. Hemen yapalım hatta, ya da şunları yapalım ilk başta, tamam. Bismillah. Zaten bu akşam olsun, bu videoyu bitireceğim. Yeni videoya gireceğim. Hemen. Durmak yok. Dünya için. Evet, şöyle azıcık da acıktık. Aslında çok acıktık. Hemen şöyle koyun etlerini alıp yiyeceğim. Bunda zaten hardcore özelliklerinden biri çok hızlı acıkmanız. Evet. Etimizi de aldık. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Nerede, nerede, nerede? Nerede? Şöyle. Chestplate de yaptık. Giyinelim. Bakarsın adam gelir. Adam diyorum işte. Adam diyorum ya. Ya abi yok artık. Evet, hala orada bizim inek. Hala orada duruyor. Videoları pazar günü iki tane üst üste yüklerim. Pazartesi, pazar günü işte iki tane hardcore yüklerim.
Bu arada ben bizim video çekiyorum veya siz de videolar
Nasıl? Ha, sanki her gün geliyorsunuz ya.
Kanalım olur mu?
Oyun kanalıma açacaksın.
Oyun kanalım tabii ki de. Tabii ki videolarımı
Vay!
Okulda çantamda ne var?
Eğer yapmamızı bekliyorum.
Okul çantanda ne olabilir? Kitap, kalem. <laughs> Gidip ne götürebilirsin ki?
Eğer videomu size çeker, böceklerini yapmış.
Beğenmeniz gerekiyor. 500 like'a geliyor.
Oh eh. Oh.
Abi takipçisi var ya.
<laughs> Boş. Boş. <laughs> Sakin. Dün bir tane minişler videosu gördüm, 500 bin izlenme. Biz neden 30 izlenmeyiz abi? Adam minişleri kendi eliyle oynatıyor. Sanki çok 100 bin izlenme alıyor. Benim ne şeyim var? İlla biz de miniş videosu mu çekeceğiz? Cidden minişlerle video çekmiş, 100 bin izlenmiş adam ya. Vay anam babam ya. Miniş kanalları 100 bin abone, biz daha kaç aboneyiz ya? <laughs>
Yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş.
İnşallah yavaş yavaş biz de gelişiyoruz.
Hemen 12 açalım.
Tamam o zaman 12 aboneye başlayalım. Belki
16.
Evet.
12 tane beğeni istiyorum.
Biz de gitgide büyüyoruz. Böyle devam edersek daha da büyüyeceğiz.
100 TL.
Tanımadığımız kişiler de abone olsa, genelde tanıdığımız kişiler abone yani.
Çünkü
Eski
Hayır, izliyorsan 5 dakikadan abone olmak yani bir faydası, bana faydası olur yani. Bana faydam olsun istemiyorsanız yani sizin kararınız. Saygı gösteririm.
var mı?
Ama like atmak çok hoşdur gerçekten de. Like atınca hoş oluyor. Hoş olmak da hoşdur. Ama bana ne?
Instagram'dan takip edin.
Instagram şeyin var mı tatlım?
Allah cezanı vermesin. Benim var.
Emir Oyuncu.
Mikrofon var.
Hah. Bayağı bir başa. Şöyle alalım. Yok, şunu koy.
O şekilde benim oldu.
Şunu al. Ondan sonra şunu yok. Evet. Şöyle. Esma bunu burada konuşma.
Belki kanal açabiliriz.
Videoda konuşma.
Onun şeyini şey yapıyoruz.
Şeyini şey yapıyoruz. <laughs>
Kanal kurmak hakkında ben bayağı araştırma yaptım. Siz yaptınız mı?
Ne gibi?
Araştırma yapın yani.
Bayağı bir, çünkü o iş bayağı büyük.
Ben YouTube'dan nasıl para kazanılır? YouTube'dan nasıl yani ne gibi videolar çekmeliyim? Kaç yaşında olmalıyım?
Onları
Böyle bunların hepsine bakman lazım. En az 15 yaşında olman lazım.
1.18 olduğu için sorun yok yani.
Burada şey de var, zümrüt kapı.
Creeper. Clipper değil, Creeper. Spider çıkmıyor ya.
Ne?
Arkadaşlar.
Spider.
İnek.
Bir de mağara var.
Spider.
Mağara var.
Spider.
Magara magara.
Spider hiç mi yoksun?
Orada var diye.
Spider.
Yok bir kere.
Spider amca. Shit.
Burada İngilizce, İngilizce.
Burada ayarlıyorum.
Bak bu videoyu izleyeceğim, İngilizce.
Shit motherfucker.
Duyulmuyor.
Yo, benim mikrofonum gayet iyi.
Kendi sesini konuşuyor.
Hah.
Videoyu koysana.
Değil mi? 2 saat sürüyor. Bence ben atıyorum o videoyu.
Güzel mi?
Boş. Ne kadar uzun sürüyor biliyor musun?
Ne kadar?
Sen hiç video attın mı YouTube'a?
Atsaydık abi.
Onu bak. Onun montajını yapıyorsun. Ondan sonra render'ını yapıyorsun. İşte bak bilmiyorsun. Daha bir de kanal kuracağım diyorsun.
Anlatsana.
Anlatırım bir ara. Şimdi burada anlatamam.
Fikirlerinizi aşağı.
Video nasıl çekilir diye bir video istiyorsanız da atarım yani. <laughs> Video nasıl çekilir diye bir video.
Video.
Ciddiyim ha, yani istiyorsanız yazın.
Video çekmek için öncelikle video çekmek.
Esma bu odayı terk eder misin?
Ben karı koca gelsen biraz
Tamam, evet. Videodan sonra intihar edeceğini açıkladı. Vay anasını. Vay be vay.
Bilmiyorum. Hayatım
Tövbe estağfurullah, ölmüş olacak diyor. Aa koyun. Koyun. Koyun değilmiş. Şunu koyun sandım.
Oyuncu.
<laughs> Allah cezanı. Abi yok mu hiç? Hiç mi yok yani? Hiç mi? Hiç. Hiç. Hiç mi? Koyun da mı yok yani? Tamam. Spider'ı geçtim. Koyun da mı yok aga?
Yemiyor.
Yok oyuncu ama bana ne?
Geber. Geber.
Oyuncu.
Ayı gibi leather'ımız var. Leather set yaparız.
Oyuncu lütfen oyuncu ver.
Koyun. Aa koyun. Vallahi koyun. Oo koyun cennetine geldik. Wow. Geberin.
Biri yatak yapmış.
Oyuncu nerede?
Evet, Arda içinde bir yatak yaparım. Artık.
Ya ver.
No problem benim için.
Gibi.
Ayı gibi yemin ediyorum. Aa domuz da buldum. Bolluk. Bolluk. Vay. Bolluk yaşıyoruz.
Yok oyuncu ama banana.
Oo.
Bol bulup fazla kaçırma sakın.
Tabletten video çekiliyorsa da
Şu anda çekemez. İşte. Mobizen yok orada.
ne var?
Hiçbir şey yok. Neyse tamam, bu kadar yeter. Şöyle ben de gideyim yavaş yavaş. Öleceğim abi. Yemeğim de yoktur. Şunları yemek zorundayım. Çiğ yemek abi yemek can da vermiyor. Fazla şey de vermiyor.
Bir şey diyeceğim. Şarkıları söylemeyin.
Kendin söylersen ne olur?
Ama yanlış söylerse
Yanlış söylerse kendi rezil olur. Bir şey olmaz.
Sesi kötüyse.
Sesi kötüyse de kendi rezil olur. No problem yani kendi. Kendi.
Güzel.
Yaptım.
Abi öleceğim diye çok korkuyorum. Evin yolunu tamam biliyorum ama yine de öleceğim diye çok korkuyorum. Şunu yapma.
Yapayım.
Ne olur. Ya yap.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de kardeşler
Minecraft.
Selma abla sus. Lütfen.
Minecraft.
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 Nine mi? <laughs>
Nine, nine, Minecraft.
Nine.
Evet beyler, eve gidip zaten videoyu kapatacağım.
Eve gidip video
Selma abla burayı terk et. Heh, yine meşhur ineği buldum, hala yüzüyor. Geldik o zaman. Geldiğimizin bir simgesi.
Şuradaki yere gidemedim. Sabahtan beri buraları
Oo, evim evim, güzel evim. Oh yeah. Evet, evimize de geldik. Bir yatak yapayım artık.
hala bir
Şöyle Arda'ya da yapayım. Arda da gelir bakarsın.
Arda.
Şöyle. Hoppala birinci yatak.
Esma.
Hoppala ikinci yatak. La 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 la. Fortçu.
Buraya bir şey değil.
Montajla çıkaramam. Ben şimdi uğraşamam. De yapılır mı onu bile bilmiyorum. Nasıl yap?
Konuşmasaydın, yüzünü çıkartmasaydın.
Kendin konuşmak istedin Selma abla bana şimdi.
Arkadaşlar, burada Emir'in kanalına
Neredeyse setimizi de yaptık.
İyi hadi abi.
Yahya'nın bu arada Yahya'nın kanalının adı neydi ya?
O kapattık ama.
Ya açmıştı.
İyi, bir daha açmıştı da bilmiyorum.
Çocuk oyuncağı
Arda neden kapadın yazmış.
Niye kapamış? Neden kapamış?
Niye bağırıyorsun?
Arda.
Şöyle yazayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorumlara katmayı unutmayın. İkinci bölümde gelecek.